Mutlu akşamlar efendim. Siyaset Meydanı seçim özel programına hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, 12 Haziran seçimlerine haftalar kala Siyaset Meydanı seçim özel bu akşam Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlıyor. Sayın Başbakan, davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yine 12 Eylül referandumundan önce olduğu gibi ilk program, katıldığınız ilk program Siyaset Meydanı oluyor. Onun için de öncelikle teşekkür ediyoruz. Bu akşam da yine o programda olduğu gibi Show Haber Genel Yayın Yönetmeni Tuğba Atav'la birlikte biz soracağız. Siz yanıtlayacaksınız. Zamanımızı da iyi kullanmak adına hoş geldiniz diyelim ve ben sözü Tuğba'ya bırakayım.
Evet, hoş geldiniz.
Ben de tabii teşekkür edeyim bu arada. Hoş bulduk. Evet, sağ olun.
Sayın Başbakan, bugün önemli bir gün, 1 Mayıs. Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Çok uzun süredir beklenen, özlenen bir kutlama. Birkaç münferit istenmeyen olayın haricinde son derece coşkuyla geçti. Siz de eminim izlemişsinizdir. Evden mi takip ettiniz acaba görüntüleri? İnsanın aklına şöyle bir soru geliyor. Yani daha önceden böyle kutlanamaz mıydı? Yani o gaz bombaları, işte bir takım şiddet olayları, tekmeler, tokatlar, yani çok kötü manzaralar gördük ve 1 Mayıs deyince aklımıza hep bunlar gelirdi. Siz bugün neler hissettiniz bu görüntüleri izlerken? Ve ilk sorumu sorayım. Daha önceden, daha önceki kutlamalar böyle olamaz mıydı?
Şimdi, tabii bu sorunun önce şöyle sebep-netice ilişkilerini bir değerlendirirsek, her şeyden önce biz göreve geldiğimizde biliyorsunuz 1 Mayıs kutlaması diye bir şey yoktu. 1 Mayıs'ın tatil edilmesi diye de bir şey yoktu. Biz göreve geldiğimizde sendikalarla aramızda bu tür görüşmeler olduğunda biz bunu yaparız. Bu işi biz çözeriz. Bütün mesele buradaki özellikle barışı nasıl temin edeceksiniz? Arada herhangi bir sıkıntı olacak mı, olmayacak mı? Bunu bir defa sendikalar olarak kendi aranızda halletmeniz, çözmeniz lazım. Ve buraya illegal örgütleri de kesinlikle sokmamanız lazım. Çünkü güvenlik teşkilatımızın görevi nedir? Bu tür bir kutlamada her şeyden önce oradaki asayiş sağlamak, güvenliği sağlamak, illegal örgütlerin sızmasını engellemek, geçmişte olduğu gibi orada bizim insanlarımızın öldürülmesine fırsat vermememiz lazım. Yani geçmişteki olayı tekrar bir yeni Taksim yaşamamak gerekir. Bunun için de tabii tedbirleri almak gerekiyor. Nitekim dikkat edilirse geçen yıl orada sendikalar kendi arasında birbirine girdi. Kendi aralarında sıkıntılar yaşandı. Ondan öncekinde ne yazık ki illegal örgütler sızma yaptı. İllegal örgütler sızma yapınca tabii ki güvenlik güçleri de buna karşı gerekli olan önlemi, tedbiri alması gerekiyordu. Ben tabii bu yıl için gerçekten mutluyum, memnunum şundan dolayı. Sendikalarımız bu defa gerçekten güvenlik güçleriyle çok iyi bir diyalog içinde oldular. Ellerinden gelen bütün tedbiri aldılar. Bu tedbiri almanın da yanında örneğin orada konuşma için bir sendika temsilcisi konuşturuldu. Ve burada da mesela kalkıp üçümüz de konuşalım gibi bir yarışın içine girmediler. Ortak bir bildiriyle birlikte bu işi de daha da kolay kıldılar. Ve bunun yanında çeşitli işte eğlence, müzik gösterileriyle filan bu işi adeta bir bayrama dönüştürme olayı oldu ki Türkiye genelinde de İçişleri Bakanımdan, vali arkadaşlarımızdan aldığım raporlarda bugün yani sizlerin söylediği o birkaç olayı bile biz olay olarak kabul etmiyoruz. Yani çok çok münferit bir şey ve temenni ederiz ki bundan sonraki yıllarda da bunlar yine aynı şekilde devam etsin. Ve bizler de tabii AK Parti iktidarı olarak 1 Mayıs'ı işçilerimizin bu şekilde kutlamasına yol açan bir yasayı çıkarmanın mutluluğu içerisinde bundan sonraki süreçte de herhalde bizim bunda bir katkımızın olduğu da kayıtlara girmiş olacak.
Evet, yani bir Taksim Meydanı inatlaşması aslında yıllarca devam edip gitti.
Böylece kalkmış oldu.
O da böylece kalkmış oldu geçen yıldan itibaren.
Evet.
Şimdi madem gündemden ve en sıcak konulardan başladık, kuşkusuz Türkiye'nin iç meseleleri arasında seçime giderken çok önemli konular var ama bir dış konu, yani sınırlarımızın dışındaki bir konu sanıyorum herkes için ve sizin için de sıkıntı verici olmaya başladı: Suriye. Kuzey Afrika'daki olaylar, Arap dünyasındaki işte ayaklanmalar, rejim değişiklikleri. Fakat herhalde Türkiye için de bunların belki en önemlisi hiç olmasını arzu etmediği ülke Suriye olmalıydı. Birincisi çok iyi ilişkileri vardı Türkiye'nin son yıllarda Suriye ile ve sizin özellikle Beşar Esad'la yakın ilişkileriniz vardı, karşılıklı ziyaretler. Ama bugün olayların devam ettiği görülüyor. Sizin kişisel uyarılarınızın, Türkiye'nin uyarılarının da çok fazla dikkate alınmadığı görülüyor ve hani şiddetin kullanımı karşısında halkın da önce ayaklanmanın devam etmesi biçiminde, sonra da en kritik konu Türkiye için sınırdan Türkiye'ye geçişlerin başlaması. Sanıyorum 300'e yakın Suriyeli geçti ve olaylar devam ederse daha da artması bekleniyor. Bu hani 91'deki o Kuzey Irak'tan Kürt göçünü de hatırlatıyor.
Şimdi devam ederse, Beşar Esad direnirse ve halkın taleplerini yerine getirmeme konusunda ısrarcı olursa Batı yine devreye girebilir mi? NATO'nun yine devreye girmesi söz konusu olabilir mi? Ve Suriye'nin hani Libya'da olduğu gibi bir bombardımanı, bombalanması, bütün bu askeri müdahalelere karşı eğer gündeme gelirse tavrı ne olur Türkiye'nin ve sizin?
Ali Bey, tabii bu soru gerçekten çok çok önemli. Ben Suriye olayına tabii bir Libya olayı gibi bakmıyorum. Yani Libya olayı aslında daha dış bir olay olarak görüyorum. Ama bir Suriye olayı dediğimiz zaman 800-850 kilometre sınırımız olan ve tarihi birlikteliklerimiz çok çok ileri olan bir ülke ve burada akrabalık ilişkilerinin yoğun olduğu bir ülke. Bugün Halep'e girdiğiniz zaman Halep'te bakıyorsunuz Türkçe konuşanların çok ciddi bir oranı var. Öbür tarafta bir Kamışlı'da bunu görüyorsunuz. Öbür tarafta bir Hatay sınırında bunu görüyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Tabii yaklaşık bu Kuzey Afrika'daki gelişmelerden sonra, yani bunun bir domino etkisi olarak buralara da sirayet eder mi endişesini biz hep taşıdık. Ve bunun için de benim son Şam seyahatinde kendileriyle bunu Halep'te çok uzun bir görüşme imkanımız oldu. Başa baş görüştük. Ve bu endişelerimizi orada da kendilerine dile getirdik. Ne yapabiliriz? Olağanüstü hal kalkması lazım. Bunu çok daha önceden görüşmelerimizde de hep konuşuyorduk. Çünkü 40 yılı aşkın bir süredir olağanüstü halin olduğu bir ülke. Bunu kaldırmak gerekir. Bir diğeri de yani tek parti dönemini, bir Baas yönetimini sizin burada aşmanız lazım. Ve bu güç sizde var. Bakın dedim, şoför olarak arabayı kullandınız, ben yanınızda oturdum. Beraberce Suriye caddelerinde dolaştık. Bu bana ayrı bir mutluluk verdi. Ve çok açık net de ben bir şey söyledim kendisine. Biliyorsunuz Beşar'ın kendisi Nusayri'dir. Fakat eşi Sünni'dir. Tabii böyle bir özellik kendisini aslında Suriye'de güçlü kılan bir yapı. Ve şu anda muhalefet edenlerin ciddi bir kısmı da aslında başta Beşar'a karşı çıkmıyorlardı.
Yani biz Beşar'dan sıkıntımız yok diyorlardı.
Rejimle ilgili, tek parti yönetimiyle ilgili.
Bizim sıkıntımız burada diyorlardı. Yani burada rejimle ilgili olarak biz de partimizi kuralım. Biz de bu yarışın içinde yerimizi alalım. İki, bu siyasi tutuklular noktasında ciddi sıkıntılar vardı. Bunları ortadan kaldıralım. Ve ben bunların hepsini bir dost olarak, hep ben samimiyet içerisinde de şunu söyledim. Yani siz şu anda Cumhurbaşkanı olmayın, ben de başbakan olmayayım. Bir kardeş olarak birlikte konuşalım. Birlikte bunu dertleşelim filan. Ve hakikaten bu anlayış içerisinde de bunları hep görüştük, ettik. Ve hatta bizim parti çalışmalarının ne boyutta olduğunu, nasıl olduğunu bunları inceletti de. Yani model olarak filan bunları da inceletti.
Model olarak almak için.
Ve dedik bakın bunları daha ileri aşamalara da birlikte taşıyabiliriz. Gerekirse ekipler gönderirsiniz. Bizim ekiplerin çalışmalarıyla birlikte buralarda paneller yapılır, simpozyumlar yapılır ve burada bir yetişme fırsatı olur. Ve bunu dedim bir demokratik parlamenter sistem için müşterek yaparız. Yeter ki siz bizden böyle bir desteği isteyin. Bu konuda deneyimlerimizi sizinle paylaşırız. Tabii olumsuz bir bakış getirmedi ama adımı da atmadı.
Atmadı.
Tabii şimdi bu iş patladı. Ama bu arada ben kendisiyle sürekli telefon irtibatı halinde oldum, oluyorum.
Peki ne diyor Beşar Esad kendisi?
Şimdi ona geleceğim. Bu arada ben kendisine özel temsilcilerimi de gönderdim.
Evet. MİT müsteşarımız da gitti galiba.
Gönderdim, evet. Ve tabii gönderiyoruz. Yapmayacağım, hayır demiyor, yapacağım diyor.
Demiyor.
Ama bir yerden veya birileri tarafından bir engeller mi var? Bir tereddüdün içerisinde mi var? Bir kararsızlık mı yaşıyor? Bunu ben doğrusu çözmekte biraz sıkıntı yaşıyorum ben de. Çünkü en sonunda bu bizi vuracak.
Hı hı. İşte önemli olan da bu, evet.
Bunu bekliyorduk. Pat, Yayla Dağı çıktı ortaya. Şimdi tabii Yayla Dağı'ndan girişte biz bu insanlara tabii kapılarımızı kapatamayız.
Girme diyemezsiniz.
Ve kapılarımızı açtık, tedbirlerimizi aldık. Tedbirlerimizi şu anda daha da geliştiriyoruz, genişletiyoruz. Çünkü bu devamı gelecek gibi görünüyor şu anda. Fakat kendileriyle de irtibatlarımızı yine devam ettiriyoruz. Çünkü biz Suriye'nin parçalanmasını, bölünmesini asla istemiyoruz. Suriye yani burada özellikle de bu bölünmeye fırsat verecek herhangi bir çıkışa müsaade etmemeli. Çünkü burada insanların özgürlükleri söz konusu. Bu özgürlük mücadelesinde de tabii ki değerli dostumuz Beşar Esad'ın tavrını çok kararlı koyması lazım. İşte bunlardan bir tanesi olağanüstü hali kaldırdım dedi. Güzel.
Ama şimdi bunun fiili uygulamasını yap. Nedir bu uygulama? İnsanlara yani kurşun sıkılmasın. Artık bunlar aşıldı. Bakıyorsunuz işte zehirli gaz bombası vesaire filan falan, bunlarla birçok şeyler çözülebiliyor. Ama sen kurşun sıkarsan bu olmaz. Şimdi bakıyorsunuz aile bir taraftan yolsuzluklar deniliyor. Yolsuzlukla mücadele deniyor. Güzel. Yolsuzlukla mücadele için biz size elimizden gelen her türlü desteği verebiliriz. Bu konuda zaten arkadaşlarımız da gerekli neler yapılabilir, biz neler yaptık bunları ortaya. Mesela bizim şu 8,5 yıl içerisinde eğer biz yolsuzlukla mücadelede başarılı olamasaydık ne devlet bankaları şu anda geldiğimiz noktaya gelebilirdi, ne Merkez Bankamız döviz rezervini bu noktalara getirebilirdi, ne biz IMF'in borçlarını bu kadar rahat ödeyebilir, ne de IMF'le işte 3 yıldır biliyorsunuz artık biz stand-by anlaşması yapmıyoruz. Ve hamdolsun bir yere de ihtiyacımız bu noktada yok. Türkiye'nin geldiği konum ortada. Bunu da görüyor. Kendi de bunu söylüyor. Yani Türkiye'nin şu andaki kalkınması, gelişmesi bize gerçekten model diyor. Bunu da söylüyor.
Ama geldiğimiz noktada halkın ayaklanması devam ediyor. Onun müdahalesi sert biçimde devam ediyor.
Devam ediyor. Şimdi burada tabii sert biçim devam ediyor.
Ne olacak bundan sonra?
Şimdi burada
Ya Batı müdahale eder mi sizce?
şimdi önümüzde bir Libya olayı var.
Evet.
Şimdi bakın Amerika'nın açıklamaları var. Batı'nın açıklamaları var. Sonunda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bunu da masaya yatıracak. Büyük ihtimalle. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bunu masaya yatırdığı zaman bu gelişmeler karşısında tabii ki burada en büyük rol gelecek Türkiye'nin üzerine. Çünkü bizim gibi sınırı olan yok. Bizim gibi ilişkileri olan yok. Evet. Onun için tabii biz şu önümüzdeki günler içerisindeki ilişkileri çok daha ileri noktalara taşımak durumundayız. Çünkü biz bir daha Hama Humus yaşamak istemiyoruz. Yani bunu da özellikle söyledik. Yani bir Hama katliamını Suriye bir daha görmemeli, bir daha yaşamamalı. Yani bu konuda çok titiz olmalısınız, çok hassas olmalısınız. Bunların hatırlatmasını kendilerine yaptık. Eğer böyle bir şey tekrar yapılacak olursa yani Suriye bunun altından zor kalkar diye düşünüyorum. Çünkü o zaman ister istemez